Rahmet eylesin. Bir şehidimiz var. Allah Türkiye'ye başın sağ olsun. Türkiye'mizin başı sağ olsun. Şehitlerin ailesine başsağlığı diliyorum. Ailesine, şehitlerin ailesine başsağlığı diliyorum buradan. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Allah ne diyeyim? Diyecek söz kalmadı. Canımız canımızdan gitti. Çok üzüldüm. Arkadaşlar Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Nur içinde yatsın. Ailelerine buradan sevgiler, saygılar ama şöyle ellerine yapıyorum. Acımız bizim, senin acın, sizin acınız bizim acımızdır.